Bileği aşağıdan Esra, bileği bağı aşağı indir. Dirseğini biraz geriye koy. Tamam mı? Acele etme. Sadece geriye.
Who's gonna be the world champion here? Is it gonna be Russia or is it gonna be Turkey?
Yastığa mas yapma sakın. Hadi Esra. Bitir şu işi kızım. Hadi benim. Aferin.
Aynı şekilde Esra, aynı şekilde Esra.
Hadi kızım, olacak olacak. Sakin.
In the straps.
Daha bağırmayın arkadaşlar. Şimdi yapsın. Hadi bakalım. Esra. Esra öyle uğraşma. Tutuşla uğraşma. Sakin sakin. O bitti Esra. O bitti. Sakin. Düzelttir. Dirseğini geriye al. Bileğini sarkıt. Dirseğini geriye al. Bileğini sarkıt. Düzelttir. Düzelttir. Wrist. Wrist. Döndür wrist.
İndir Esra parmaklarını, indir.
Al geri. Dirseğini geriye al. Al geriye.
Turkey and Russia.
Al geriye.
Grandmasters, Grandmasters right ninety.
Al geriye dirseğini.
Semifinals, Grandmasters right ninety.
Esra değil. Dinle. Wrist.
Semifinals, table number three.
Wrist. Wrist.
One warning on Turkey, not setting up.
Fazla oynama Esra. Fazla oynama Esra. O oynasın.
The boys right eighty plus.
Dirseğini geriye al Esra. Evet.
One and one. Give them a break.
Aferin kızım. Aferin. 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 Hadi.
Italy, four one three seven, table number three.
Aferin Esra. Referee grip. Referee grip. Ya iki dakika oldu hala hakem tutuşu yapmıyorsun ya.
Italy, four one three seven.
Referee grip. Referee grip.
four one three seven, table number three.
Önüne bak sen. Önüne bak. Hadi kızım. Hadi kızım.
Referee's grip. Referee's grip.
Kımıldama Esra. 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 O bitti. Bana bak. Koy kolunu bekle kızım. Sakin. Hiç oynama artık.
In the straps, referee's grip. Turkey has one warning.
Hiç oynama Esra. Bize de bakma.
Russia also one warning.
Artık sakin. Bize bakma. Hakemi dinle. Aferin, kımıldama.
The boys right eighty plus.
Kımıldama. Kımıldama.
Russia two eight six two, Russia two eight nine one. This is for the gold medal.
Kımıldama.
Turkey with the win. Turkey with the win.
İşte bu kızım, sağ sol dünya şampiyonusun sen. İşte bu.
World Champion Turkey. World champion Turkey.
Tebrikler, tebrikler, tebrikler.
Norway. Italy.
Vai Tony! Dritta Tony! Vai che è tuo Tony!
Sağ ol, sağ ol. Okay, dai. You are winner, huh?
This is